Şarkıcı Alişan'la mutlu evliliği devam eden oyuncu Buse Varol, sosyal medyayı aktif olarak kullanan isimler arasında yer alıyor. Sık sık eşi ve çocuklarıyla paylaşım yapan ünlü isim, son olarak oğlu Burak ile çektiği fotoğrafı takipçilerinin beğenisine sundu. 2017 yılında izleyiciyle buluşan Dostlar Mahallesi adlı dizinin setinde tanışan Buse Varol ile Alişan'ın arkadaşlıkları aşk dönüşmüş ve ünlü ikili, birlikteliklerini 2018 yılında nikah masasına taşımıştı. 2019'un Şubat ayında oğulları Burak'ın doğumuyla ilk kez anne babalık duygusunu yaşayan çift, 2020 yılında da kızları Eliz'i kucaklarına almıştı. Mutlu evlilikleri devam eden Buse Varol ile Alişan geçtiğimiz aylarda kızları Eliz'in doğum gününü ayrı ayrı kutlamıştı. Şarkıcı, eşinin Beşiktaş'ta 5 yıldızlı bir otelde düzenlediği partiye katılmak yerine kızının yeni yaşını annesi Suzan Tektaş'ın evinde yeğenleri ve yengesiyle birlikte kutlamıştı. Ünlü oyuncu ise beni kimse eve çağırmadı itirafında bulunmuş, çok geçmeden de evlilik alyansını çıkarmıştı. Sosyal medyayı aktif şekilde kullanan, özel günlerde paylaşım yapmayı ihmal etmeyen çift, 14 Şubat Sevgililer Günü'nü sessiz geçirmişti. Alişan, ayrılık sorularına boşanmıyoruz demişti. Varol ise yüzük bir gösterge değil, kriz yok açıklamasını yaptı. Buzlar eridi, ancak Buse Varol, çok geçmeden alyansını yeniden parmağına takmış, ikili, evliliklerine ikinci bir şans vermişti. Oyuncu, eşiyle çekildikleri bir fotoğrafı, sosyal medyada kalp emojisiyle paylaşmış, Alişan da aynı gönderiyi kendi hesabında yayınlamıştı. Günler sonra gittikleri AVM'de el ele görüntülenen çiftten Alişan, uzun zaman olmuştu dışarı çıkmayalı, bir nefes alalım dedik. Bizi bize bırakın, biz hallederiz demiştik, hallettik ifadelerini kullanmıştı. Burak çekti, Buse paylaştı, evliliğini kurtaran çiftten Buse Varol, geçtiğimiz aylarda oğulları Burak'a Alişan ile birlikte verdikleri pozu paylaşmıştı. Oğlunun çektiği fotoğrafı takipçilerinin beğenisine sunan Varol, paylaşımına, Burki'nin gözünden, ilk kez fotoğraf makinesiyle gerçek fotoğraf çekti. İnsanlık için küçük bizim için büyük bir şey notunu düş. Oğlu Burak'la poz verdi. Şimdilerde mutlu birliktelikleri devam eden çiftten Buse Varol, sosyal medyayı oldukça aktif kullanıyor. Eşi ve çocuklarıyla sık sık paylaşım yapan güzel oyuncu, son olarak oğlu Burak'la objektiflere poz verdi. 3 yaşındaki oğlunun kendisini öptüğü anı fotoğraflayarak ölümsüzleştiren Varol, paylaşımına, dünyanın en güzel öpücüğü notunu yazarak nazar boncuğu koydu. Anne oğlun pozu büyük ilgi gördü.